Usta usta.
Aslanım Tekin be. Koçum be.
Helal olsun kardeşime.
Yağlı kapı buldun ha abi.
Saçmalamayın be.
Abi kız güzel miydi bari? Yani fırçaya değdi mi?
Zeynep konuşma. Konuşma, kalbini kırarım.
Abi panoda bir şey mi gördün sen?
Ha gördüm gördüm, gel gel bak sana da göstereyim gel. Sürgünü yedik bu sefer, orası kesin. Şş, usta nereye süreler beni ya ha?
Ne bileyim ben ya.
Of.
Abi. Hüsnü abi.
Aylin uzak dur.
Yo yo, başka bir şey söyleyeceğim. Aa, bir arkadaşımın tayin işi var da.
Başlarım arkadaşından da, bana ne kızım?
Öyle deme. Sen Tekin'e söylersin. Tekin kız arkadaşına, o da Vedat müdüre.
Ya yemin ederim saçını başını yolarım senin ha.
Abi ne olur Allah aşkına.
Yolarım dedim, yolarım.
Abi rica ettim ne olur.
Yemin ederim yolarım, çıldırtmayın insanı ya.
Abi.
Allah Allah.
Prostata. Peki emin misin bundan?
Ya doktora gitmedim daha ama bütün belirtiler o yönde. Ya hissediyorum ben zaten.
Abi vallahi ameliyat diyecekler biliyorsun değil mi?
Ameliyattan sonra da sezon finali. Verici bozulur.
Vah vah.
Jübileymiş öyle mi Rıza Baba? Siz bilirsiniz.
Ben nereden bileceğim canım?
Ha.
Hayatta en korktuğum şey. Allah'tan hiç başıma gelmedi ha.
Abi bula bula da seni buldu ya. Yaşın da genç vallahi.
Ama kardeşim, yani bir malı bu kadar hor kullanmayacaksın. Kaç çocuk? 5. Bir tane düşük vardı, 6.
3 tane de kürtaj var, ayıptır söylemesi.
Yo, yo. Etti 9. 9 tane isabet. Daha ne kardeşim?
Olmuşla ölmüşe çare yok Hüsnü. Geçmiş olsun. Odamdayım ben, hadi. Hadi.
Ölmüş mü?
Abi benim bir arkadaş var, ürolog. Gidip bir gösterelim istersen. Ameliyatı falan soralım. Tarih alalım en azından.
Erkek mi arkadaşın?
Ne alaka?
Oğlum sabahki doktor kadınla giremedim usta ya, utandım ya.
<laughs> Allah Allah.
Abi erkek erkek Erkan.
Ha Erkan. Gitsek ya hemen.
Tamam. Ben bir arayayım.
Ben yalnız bir çıkmadan bir tuvalete kadar.
Tamam tamam.
Tabii tabii. Seni sordu zaten. Yarım saat oldu. Nerede Hüsnüçoban komiserim dedi.
Aman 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 aman.
Efendim abi.
Aylin, Murat'la Zeynep kayıp.
Biliyorum. Melek'leyiz. Bizi de aradı Emel abla.
Aylin, bunların gittikleri yer lazım kızım.
Abi deli misin? Bu saatte teknik takip yaptırma bana Allah aşkına.
Kızım, bildiğin gibi değil. Büyük gırgır var ucunda. Merkezde kim var senin yamaklardan yardımcı olabilecek?
Zehra.
Ağzı sıkı mıdır?
En az benim kadar.
Ha, sıçtık o zaman.
Ayıp oluyor ama şimdi böyle yüzüme karşı. Sanki benden farkınız vardı.
Şu işe bir el atıyor musun atmıyor musun ha?
Atmıyorum abi. Dükkan kapalı. Hadi başka kapıya hadi.
Aylin, Aylin dur kapatma.
Evet.
Oda servisi efendim.
Bir şey istedin mi sen?
Yo.
Müsaadenizle efendim.
Bunları kim gönderdi?
Gönderenlerin isimleri üzerinde yazılı efendim. İyi akşamlar.
Kapıyı da kapatın ha.
Tabii efendim.
Şarap Sinan'dan. Laleler kimin yolladığı belli. Yavuz'dan meyve sepeti. Çikolata Hüsnü abiden. Bir tek Mesut abi o bir şey yollamamış.
En delikanlısı gene o çıktı. Anlayışlı adam tabii. Görmüş geçirmiş.
Ya.
Buyurun. Karşınızda Hüsnüçoban.
Arıyor mu?
Aha. Alo.
Ne haber lan Tarzan'la Jane? Böyle bilirsiniz işte oğlum.
Abi tamam kabul ediyoruz. Ama Allah aşkına söyle kim ispiyonladı?
Yavuz. Ya. Mailine girip oteli buldu. Koynunda yılan besliyor musun oğlum? Yılan yılan.
Döneyim konuşacağım onunla. Beklesin beni.
Abi yaktınız beni ya. Vallahi yaktınız.
Ne olacak oğlum ya? Yalnız bir şey değil mi? Her şeye rağmen en harbiniz Mesut abi çıktı. Oradaki bütün adiler, üzülerek söylüyorum abi, bunlara sen de dahilsin. Dalga geçmek için odaya göndermediğiniz şey kalmamışken... Bir dakika. Bunlar ne kardeşim?
Odun efendim. Şömine için. Gönderen ismini vermedi. Beni bilen bilir dedi. İyi akşamlar.
Alo Hüsnü abi.
Makbule geçti değil mi?
Abi sen var ya.
Madem şömine varmış odada, hiç acıma. Ver odunu, ver odunu.
Demin iyi şeyler söylemiştim hakkında. Hepsini geri alıyorum. Kusura bakma abi. En az onlar kadar adisin.
Çocuksunuz lan siz çocuk. Vallahi çocuksunuz. Kimden çekiniyorsunuz oğlum? Neden korkuyorsunuz ya? Şart mı lan her defasında belediyeye haber vermek? Ha? <laughs> Mahvoldular vallahi mahvoldular. Senin mi telefon senin mi? Ha? O şehrin bir ucu be.
Abi Sinan'la Elif de aynı restoranda. Emin misin?
Evet abi ya, yanımda aradı. Yaptırdı rezervasyonu eminim.
<laughs> Hazır oradayken alsınlar adamı. İşte bu be, işte bu.
Ya yapmayın ya, ayıp olur.
Rahatsız etmeyelim hiç abi ya.
Ya hakikaten ya, gecelerini bozmayalım.
Olmaz bir şey. Hem biz yetişene kadar kaçar adamlar.
Arıyor musun?
Romantik gece ha.
Ya inanmıyorum sana ya.
Ben de kendime inanamıyorum.
Selam söyle selam.
Söylerim canım.
Abi çok geçmiş olsun ya.
Sağ ol sağ ol.
Yalnız ben var ya bayağı bir tırstım bu Nazike teyzeden ha.
Hakikaten ya. O nasıl bir plandır abi öyle ha?
Şeytan zekası var onda şeytan. Memuriyetinden olacağım ben onun yüzünden.
Belediye karşı dava açarsa ne olacak Hüsnü abi?
Ya ne bileyim ben be!
Tamam tamam sustum ya.
Abi ya bize getirirlerse sorguya.
Düşünsene usta, nasıl kendi sorgusuna giriyorsun, ifadesini alıyorsun, küt yalan söylüyor. Veriyorsun onu, veriyorsun küsküyü.
He, hayali bile güzel, hayali. Ne oldu?
Ya şimdi Suat'la Ayla ablayı. <laughs> Masajcı kadınlar mı çarpmış? <laughs> Nasıl gülmeyeyim ya? Hüsnü Çoban, nasıl gülmeyeyim? Aa, şşt lan! <laughs> Kapattı yüzüme.
Bu ne talihsizlik ya.
Kardeşim, hadi Suat'a alıştık. Ayla abla nereden çıktı ya?
Ya aslında Suat abla beni de çağırmıştı spa için.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Beni de çağırmıştı.
Ama eksikliği zaten.
hep bunların da ya.
Kızım, sinyal <laughs> takibi bekliyorlar orada baksana.
Yuu.
Bak bak, Hüsnü arıyorum şimdi bak şimdi.
Bayanlar da bu gece amirim. Elif, Melek, Aylin.
Oo, hadi kolay gelsin hanımlar. Bir şey olursa telefonlarımız açık, tamam mı? Hadi.
Ararız tabii amirim, sağ olun.
Nice.
Gıcıksın sen, gıcık.
Size kolay gelsin diyorum. Yavaş yavaş müsaade istiyorum. Huzurunuzdan ayrılıyorum.
Bize de müsaade o zaman değil mi kardeşim?
Haliyle.
Bye bye.
Üstünü giy üstünü.
Bye bye.
Aman.
Gece demişken Hüsnü sen dün gece Beyoğlu tarafında bir baskına mı katıldın karakol ekibiyle? Öyle bir şey okudum sanki raporlarda.
Yok, baskın gibi değil de komşular arasında bir tartışma çıkmış. Olay büyümesin diye ben de gideyim dedim Rıza abla.
Ha.
Komşu mu? Abi senin ev neresi, Beyoğlu neresi?
Öyle gerekti gittik işte kızım, uzatma.
Peki usta bir şey soracağım bak. Bak iyi düşün öyle cevap ver. Bu Kızılderililer Türklerden geliyor diyorlar. Var mı öyle bir şey?
He, geliyor geliyor, gel gel bak bak göstereyim ben sana nereden geliyor. Gel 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 gel. Gel bak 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 Rıza abla müsaadenizle.
Oturan çoban, Cherokee çoban.
Geçsene. Gel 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 şu tarafa. Gel buraya buraya.
<laughs> Ya kısırlaştırma ne ya? Sen sokak kedisi misin usta?
Aynını ben de söyledim usta.
Yerin bir ucu be.
Abi Sinan'la Elif de aynı restoranda.
Emin misin?
Evet abi ya, yanımda aradı. Yaptırdı rezervasyonu, eminim.
<laughs> Hazır oradayken alsınlar adamı. İşte bu be, işte bu.
Ya yapmayın ya, ayıp olur.
Rahatsız etmeyelim hiç abi ya.
Ya hakikaten ya. Gecelerini bozmayalım.
Olmaz bir şey.
Hem biz yetişene kadar kaçar adamlar.
Arıyor musun?
Romantik gece ha.
Ya inanmıyorum sana ya.
Ben de kendime inanamıyorum.
Selam söyle selam.
Söylerim canım.
Abi çok geçmiş olsun ya.
Sağ ol sağ ol.
Yalnız ben var ya bayağı bir tırstım bu Nazike teyzeden ha.
Hakikaten ya. O nasıl bir plandır abi öyle ha?
Şeytan zekası var onda şeytan. Memuriyetinden olacağım ben onun yüzünden.
Belediye karşı dava açarsa ne olacak Hüsnü abi?
Ya ne bileyim ben be!
Tamam tamam sustum ya.
Abi ya bize getirirlerse sorguya.
Düşünsene usta, Nazike'nin sorgusuna giriyorsun, ifadesini alıyorsun, küt yalan söylüyor. Veriyorsun onu, veriyorsun küsküyü.
He, hayali bile güzel, hayali. Ne oldu?
Ya şimdi Suat'la Ayla ablayı. <laughs> Masajcı kadınlar mı çarpmış? <laughs> Nasıl gülmeyeyim ya? Hüsnü Çoban, nasıl gülmeyeyim? Aa, şşt lan! <laughs> Kapattı yüzüme.
Bu ne talihsizlik ya.
Kardeşim, hadi Suat'a alıştık. Ayla abla nereden çıktı ya?
Ya aslında Suat abla beni de çağırmıştı spa için.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Beni de çağırmıştı.
Ama eksikliği zaten.
hep bunların da ya.
Kızım, sinyal <laughs> takibi bekliyorlar orada baksana.
Yuu.
Bak bak, Hüsnü arıyorum şimdi bak şimdi.
Bayanlar da bu gece amirim. Elif, Melek, Aylin.
Oo, hadi kolay gelsin hanımlar. Bir şey olursa telefonlarımız açık, tamam mı? Hadi.
Ararız tabii amirim, sağ olun.
Nice.
Gıcıksın sen, gıcık.
Size kolay gelsin diyorum. Yavaş yavaş müsaade istiyorum. Huzurunuzdan ayrılıyorum.
Bize de müsaade o zaman değil mi kardeşim?
Haliyle.
Bye bye.
Üstünü giy üstünü.
Bye bye.
Aman.
Gece demişken Hüsnü sen dün gece Beyoğlu tarafında bir baskına mı katıldın karakol ekibiyle? Öyle bir şey okudum sanki raporlarda.
Yok, baskın gibi değil de komşular arasında bir tartışma çıkmış. Olay büyümesin diye ben de gideyim dedim Rıza abla.
Ha.
Komşu mu? Abi senin ev neresi, Beyoğlu neresi?
Öyle gerekti gittik işte kızım, uzatma.
Peki usta bir şey soracağım bak. Bak iyi düşün öyle cevap ver. Bu Kızılderililer Türklerden geliyor diyorlar. Var mı öyle bir şey?
He, geliyor geliyor, gel gel bak bak göstereyim ben sana nereden geliyor. Gel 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 gel. Gel bak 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 Rıza abla müsaadenizle.
Oturan çoban, Cherokee çoban.
Geçsene. Gel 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 şu tarafa. Gel buraya buraya.
<laughs> Ya kısırlaştırma ne ya? Sen sokak kedisi misin usta?
Aynını ben de söyledim usta.
Abi burada bırakıyorum seni ha. Yürürsün şuradan.
Neden lan? Götürüver işte oğlum.
Ya abi nasıl götüreyim, orası ters.
Muratlar bekliyor tahkikat için usta. Kusura bakma. Ben sana kapıyı açayım. Ali dur canım, dur dur.
Duruyorum abi, tamam bir saniye.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Öyle olsun.
Hadi.
Yazdım bunu bir yere, yazdım.
Hadi. Hadi hadi, Hadi.
Bu soğukta yürütüyorsunuz siz beni.
Aşk olsun abi ya.
Enişteye selam söyle bizden, hadi eyvallah. <laughs> Unutma bak.
Hadi lan yürü.
Mutlaka.
Müdürüm.
Merhaba Hüsnü. Ne haber?
İşte. Çok şükür. Bizim Zila düşünmüş de böyle hediye babında yani.
Anladım. İyi yapmışsın tabii.
Tabii de. Ah, ne tesadüf değil mi müdürüm? İki çıplak bir hamamda bulduk birbirimizi.
Ya. Ne tesadüf değil mi? Ben de öyle işte yılda bir iki gelirim.
Canım tabii o kadar zaten olur.
Arif Beyciğim, her zamanki odanız hazır.
Beyciğim.
Geliyorum. Geliyorum.
<clears throat> Her zaman kimi dedi. Müdürüm siz müdavimisiniz galiba.
Tamam o zaman.
Ya bir gün de bizimkilerle beraber hep beraber gelelim. Rıza Baba'ya da iyi gider hem kemikleri ısınır böyle sıcak sıcak. Oh, sıcak.
Bana bak Hüsnü. Bu görmedik.
Ha, nasıl yani?
Birbirimizi görmedik. Bitti. Ha. Rıza'yı da buraya getirme. Hele Mesut'u sakın. Zaten kafa dinlediğim bir burası var. Onu da almayın elimden. Asayiş büroya döndürmeyin güzelim yeri. Anladın mı? Görmedin. Beni görmedin.
Ne içiyorsun?
Çay. Yapayım mı sana da?
Senden sonra biraz buraları değiştireyim diyorum baba ya. Eşyaları bir elden geçireyim. Ne dersin?
Benden sonra mı?
Ha?
Niye lan? Ölüyor muyum ben?
Hayır. Evleniyorsun. Selin ablaları taşınıyorsun ya.
Nereden çıktı şimdi bu? Yok öyle bir şey.
E öyle konuşmuşsunuz Selin ablayla.
Konuşmadık bir şey ya. Uydurmasın.
O hayatta uydurmaz. Sen hatırlamıyorsundur ya. Hem ne var bunda yani? Git işte mis gibi. Karı koca, Umut falan. Gül gibi geçinip gidersiniz. Şükran da var. Evin işlerini halleder.
Sen de burada paşalar gibi yayıl değil mi? Yok ya.
Ne var ya? Kaç yaşında adamım. İşimdeyim, gücümdeyim. Tek başıma kalamaz mıyım?
Kalamazsın. Hem garip var. Ben garipi bırakıp gidemem.
Ha beni bırakıyorsun, garibi bırakamıyorsun ha?
Lan aynı şey mi?
Ben aslanlar gibi bakarım garibe. Hiç aklın kalmasın. Arada uğrar bakarsın. Kaçmıyoruz ya bir yere.
Bana sepet havası öyle mi? İnsan biraz üzülür be. Kaç yılımız geçti şurada beraber. Bir zil takıp oynamadın kaldı. Hallere bak be. Eşya meşya bakılıyor böyle ben gitmeden. Yuh be yuh yuh. Nankör herif.
Hiç lafı dolandırma baba. Senin derdin başka.
Neymiş benim derdim?
Evlenmek zor geliyor.
Yani zor değil de... Yani bu kadar yıl alışmışım bir başıma ya. Ne bileyim işte öf. Yani güzel olacak galiba ama olur yani. Olur. Olur mu ya?
Ya bir de şimdi iç güvesi gibi gitmek falan. O da ağır geliyordur sana.
Şşş! Kimler iç güvesi? Kim? Kim? Hadi
Ya yapma.
Usta.
Ha, gel kardeşim. Hala sersem gibiyim.
Bir şey diyeyim mi? Böyle hiç olmadı ha.
Değil mi? Ben de söylüyorum ama dinleyen yok ki beni.
Seni vali falan yapmaları lazımdı. Ayıp oldu böyle.
Ulan. Geç dalgını sen geç.
<laughs> Tamam tamam kasılma bu kadar. Sen ben bizim oğlan.
Evlendikten sonra bize yerleşecek.
İç güvesi gibi.
Sana ne?
Tam senlik ha.
Sana ne?
Abi vallahi en rahat bak bana.
İyi vallahi billahi. Daha bunun sırası değil şimdi konuşacağız. Konuşacağız işte ama şimdi sırası değil.
Aa, işte konuşuyoruz ne güzel hep beraber.
Ne konuşuyoruz? Ne konuşuyoruz? Kına mı yakacaksınız artık yani? Aa.
Kına mı? Ha kına da mı yapalım diyorsun?
Evet tabii.
Ben yeni etleri getireyim biraz daha hadi.
Aa, böyle takır tukur oluyorum.
Dikkat edin ama.
Ay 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 ay. Aa, kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı.
Buyurun.
Gel Mesut gel.
Ha.
Baba.
Bu ne lan?
Ne oluyor burada?
Bu kadın kim ya?
Bir durun oğlum. Bir saniye. Bir durun.
Aa, Meryem.
Nasılsın Nazike abla?
İyiyim. Hayırdır?
Usta hayırlı işler. Ben de sana portakal getirmiştim sıkarsın diye ama <laughs> sen başka şey sıkıyorsun.
Ya Meryem Hanım senin kabını getirmeye gelmiş. İlacın vardı ya hani sırtıma.
Evet.
O iyi geldi.
Sürüverdim.
Evet evet sürdü.
Hani komşuluk öldü mü dedim. Fena mı etmişim?
Bu nasıl komşuluk ya?
İyi etmişsin kızım. Çok iyi etmişsin. Ellerin dert görmesin.
Ya vallahi çok iyi geldi. Elleri bir yavaş, bir hafif. Sağ olsun tabii.
Oh oh. Aman iyi.
Biz devam ederiz bundan sonrasına. Şey yaparız biz tutmayalım sizi.
Ha ya okey, ich verstehe. Bana müsaade Hüsnü Bey.
Sağ olun. Tabii tabii tabii. Çok sağ olun.
Ha.
Zahmet verdik.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Üf, Hüsnüçoban ya. Adam gibi adam.
Ya yuh baba ya. İlk çoluk çocuk falan gelmedik. Bu ne ya?
Bir şey ya.
Ya abartmayın, ne var? Kadının insaniyeti. Ay her şeyin altında bir şey aramayın.
Hiç. Hiç. Ya ben bir kere öyle bir insan mıyım? Şey miyim ya ben?
Ha? Ney misin? Ney misin?
Sapık mı?
Ha? Lafını bil. Yemin ederim kafanı gözünü kırarım ha. Ha? Ha?
Tamam tamam tamam.
Ay,
Sakin ol, sakin ol. Oğlum öyle ters pozisyonlar falan yapma öyle şey ya. Ben devam edeyim mi masaja? Olayım mı şuralarından?
İstemem. İstemem. Çekilin gidin, istemiyorum.
Keyfini böldük baba, kusura bakma ya. Bilmiyordu ki, bilsek.
Git lan şuradan. Git başımdan. Ya oğlum vallahi bak ya. Yani kadının iyi niyetinden ya ben de boş bulundum.
Gülme.
Sürüverdi yani, ne var? Gülme işte artık sen de.
Kapıya şey atsaydın, şey atsaydın.
Ney?
Otellerde var ya böyle. Do not disturb. Rahatsız etmeyin. Girmezdik içeri ya, yemin ediyorum.
Sus artık be! Sus! Sus artık! Sus!
Şşt, yapma Mesut. Aa.
Sen nereden çıktın ya? Al şu portakalları da git şuradan hadi. Usta uzatsana şunu ya, şarjdaydı benim telefon.
Al usta.
Oha! Bu ne lan Hüsnüçoban?
Ne oldu, neymiş? Ver, ne oldu? Ne gelmiş? Ver. Ver şunu ya.
Yok be kardeşim.
Abi biz de baksak ya.
Bir dakika, ne oluyor?
Ha ne oluyor?
Ya bir durun ya, Allah Allah.
Ya merak ettik işte, ne
Ya ne olur aç aç.
Yuh.
Aa.
Abi kim bu?
Yengeniz.
Yengemiz.
Ya usta saçmalama ya.
Abi hayırdır? Hamama mı gidiyor?
Kimler ya bu fotoğraflar? Kadın kendi mi atıyor? Abi ne işler çeviriyorsun sen?
Ya ne çevireceğim? Nazike manyağı atmış. Ya gelin hamamı mı ne varmış, oraya gidecekti. Allah'ım delireceğim ya.
Hamamda mı?
aç şu Telefonu aç Nazike, aç.
Hayırdır abi?
Var bir şey var. Dur bakalım dur.
Allah Allah.
Aç Nazike, aç şu telefonu. Ya kızım sen manyak mısın? Sapık mısın ya?
Ne var, beğenmedin mi? Ay parçası gibi kız değil mi Hüsnü? Nasıl ama?
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Rezil ettin beni ya. Ne işi var bu kadının fotoğrafının sende?
Ayol gördüm çektim. Sen de gör dedim, ne var? Bana bak, beğendin ama değil mi? Nasıl? İstersen bir iki tane daha çekeyim.
Öldürürüm seni Nazike, öldürürüm. Vallahi elimde kalırsın. O fotoğrafları sileceksin hemen. Hemen bu konuyu kapat. Görmemiş duymamış olayım. Manyak.
Aa, burada burada. Meryem'in de çok selamları var sana. Hüsnü aradı da ne yaptınız diye sordu.
Çok selam söyle.
Heh.
Selam.
Heh.
Nazike kapat. Aleykümselam, kapat. Kapat tamam. Nelerle uğraştırıyorsun beni Nazike ya, öf.
Ne o çoban spor? Fotoğraflarıma bakıyorsun, ne yapıyorsun? İstemem yan cebime koyma.
Ne diyorsun lan sen? Bir siliyorum be oğlum hepsini.
Bırak şimdi, bırak. Önce masajlar, şimdi hamamlar, resimler. Bu hikaye nereye gidiyor çoban spor?
Benim